Tekrardan merhabalar, hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir, hayatınız yolunda gidiyordur. Bugün karşı cinsin gözünden size bakacağız. Karşı cinsin gözünde nasıl bir izlenim bırakıyorsunuz? Bunu hep beraber öğreneceğiz. Hazırsanız hadi bakalım başlayalım. Tabii ki bu açılım aklınızdaki kişi açılımı olmadığı için arkadaşlar şöyle yapacağız. Sizin nasıl görüldüğünüzle ilgili bir konuya önce nasıl bir ilk izlenim karşı cins üzerinde, önce hangi enerjileri yansıtıyorsunuz? Farkındasınız ya da farkında olmadan. Bazen değil mi? İnsanların bize baktığı bizle bizim kendimizde gördüğümüz biz aynı olmayabiliyor. Bakalım hangi enerjileri yansıtıyorsunuz karşı tarafa? Önce bir enerjilere bakacağız. Ondan sonra detaylara geçeceğiz. Hastalık. <laughs> Çok mu böyle üzgün veya ailenizde hastalık durumu mu var? Bir dakika. Kıskançlık. Yüzük. Yol. Aşk. Güzel. İlk kartlar biraz korkuttu beni ama şimdi çevreye yansıttığınız enerji nasıl bir izlenim veriyorsunuz? <clears throat> Çok pardon. Bu arada yüzünüz çok güzel olabilir. Veya eril arkadaşlarım yüz hatlarınız çok dikkat çekici olabilir. Hani böyle parayla bağdan da bahsedebiliriz burada ama değerlisiniz, kıymetlisiniz insanlar için. Çoğu işte elmastan, altından daha değerli bir şeye, tarza sahip olabilirsiniz, kişiliğe sahip olabilirsiniz. Yüzünüzün güzelliğinden de bahsediliyor burada. Veya dediğim gibi yakışıklılık olarak da alabilir eril arkadaşlarım. Şimdi şuradaki tabloya baktığım zaman arkadaşlar, karşı cins size baktığı zaman ilk aldığı enerjiler ne derseniz bir evlilik bağlanma vurgusu var. Yani şöyle düşünüyor olabilirler ya, bu kişi tam evlenilecek kişi. Bu kişi ciddi düşünülecek kişi. Hani böyle günübirlik veya işte öylesine takılayım denilebilecek bir yapınız olmayabilir. Sizin de yansıttığınız enerjide bağlanma ve ciddi ilişki düşünen bir yapım var modunda birisi olabilirsiniz.
Veya çok istisna bağ olan arkadaşlarım için, yani bir bağınız varsa, evliyseniz, ilişkiniz varsa onu çok fazla vurguluyor olabilirsiniz. Çok fazla bu durumları, yani nasıl diyeyim, zaten benim bir ilişkim var. Zaten benim bir bağım var. Benden uzak durun <laughs> mottosu da olabilir bazı arkadaşlarım için. Genel anlamda bir kıskançlık var. Sevdiğinizi kıskanan birisiniz. Kıskançlık burada yanlış algılamayın arkadaşlar. Karşı cinsin gözünden bakıyoruz ya, birinin sahip olduğu bir şeyleri kıskanma anlamında değil bu yansıttığınız enerji. Ben sevdiğim kişiyi kıskanırım. Sahiplenirim. Ciddi düşünürüm. Ve mümkün olsa böyle bir kafese koymak, tabii ki o abartı olur ama bir kıskançlık vurgusu var. Siz de kıskanılan birisiniz. O şekilde algılayabiliriz. Yani herkes tarafından beğenilen, kıskanılan bir yapınız olabilir. Uzak mesafe, şu an karşı cinsin gözünden bakıyoruz ya, insanlar gördüğü zaman ilk izlenim biraz mesafeli bir duruşunuz olabilir. Mesafe koyuyor olabilirsiniz insanlara karşı. Yani ama ben şey aldım. Yani ilk etapta bana böyle gayri ciddiysen veya gelecek düşünmüyorsan, nasıl diyeyim, insanları çok kendinize yaklaştırmıyor olabilirsiniz. Böyle cıvık diyebileceğimiz son derece doğru bir tarzdır aslında. Yani bir duruşunuz var, mesafeniz var. Ben böyleyim. İşte ben rastgele olsun, günlük olsun, böyle takılayım babında durumlara gelemem tarzında bir enerji yansıtıyor olabilirsiniz. Umarım burası karışmamıştır. Yani ciddi düşünen, gelecek düşünen ve biraz da mesafeli bir yapınız var. Kıskançsınız. Yani sevdiğiniz kişiyi kıskanıyorsunuz. Bundan bahsediliyor. Hastalık da hastalık kartıyla verdi. Arkadaşlar çok kıskançlık durumunu abartmış olabilir misiniz? Karşı cins derken aklınızda kişi de var bunun içinde, aklında biri olanlar için. Yani abartı düzeyde bir kıskançlığa sahip olabilirsiniz. Yani bunu takıntı haline getiren arkadaşlarım olabilir. Sakın bundan çıkın arkadaşlar. Yani kıskançlık takıntı haline geliyorsa, abartı düzeyinde oluyorsa, işte o benimdir, başka hiç kimseye gülemez, hiç kimseyle konuşamaz modu varsa bundan çıkmanız gerekiyor. Biraz bu enerjileri de aldım ben. Değilse gerçekten şu an psikolojik bir şey yaşıyor olabilirsiniz. Kötü bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Bir travmadan çıkmış olabilirsiniz. Bundan da bahsedebiliriz. Veya ailenizde sağlık problemi yaşayan birileri vardır. Bununla ilgili konuşmalar çok geçiyordur. Bu enerjiyi de yansıtıyor olan arkadaşlarımız olabilir. Bazıları hani vardır ya, mutsuzsunuzdur, o yüzünüze yansıyordur, enerjiniz düşüktür. Fakat siz tam aşk insanısınız. Aşık olunacak kişisiniz.
Karşı cins kesinlikle bunun farkında. Yani aşkım diye denilebilecek, aşkın yaşanılabileceği bir kişisiniz. Aşkın en güzel yaşanacağı ve yaşatacağı kişi sizsiniz. Ancak şu kıskançlık durumuna bir dikkat edin arkadaşlar. Yani bu şey kıskançlığı değil, tekrar söylüyorum. İşte birinin bir şeyini kıskanmak, arabasını, evini, sahip olduklarını kıskanmak değil. Sevgi kıskançlığı, sahiplenme çok fazla düzeyde sanki sizde bu enerji de insanlara yansıyor. Tabii ki burada biraz karakteristik özellikler. Bir de şey aldım ben. Kendi içinize dönük bir yapınız olabilir. Yani dış dünyaya kendinizi kapatıyor olabilirsiniz. Kolay kolay açmıyor olabilirsiniz. Bundan da bahsedebiliriz. Yani böyle şey tarzınız var. Nasıl diyeyim? Aşırı rahat bir tarzınız olmayabilir. Hadi bakalım detaylara. Karşı cinsin gözünde nasıl birisiniz? Nasıl bir izlenim bırakıyorsunuz? Adalet. Karaktere çok dem vurdu. Çok güzel bir kart geldi burada. Evet. Sıralı okuma yapacağım. Kılıç dokuzlusu. Ya siz çok vicdanlısınız. Bazen bu vicdan işte sizi hasta eder tabii ki. <clears throat> Şeytan. Kader çarkı. Ay. Burçlardan <clears throat> hemen bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şu büyük arkana kartları çok geldi. Çok net olarak kendinizi yansıtıyor olabilirsiniz. Net bir tarzınız olabilir, duruşunuz olabilir. Bundan bahsedebilir. Sıralı okuma yapacağım dediğim gibi. Tılsım 8'i çalışkan birisiniz. Emek harcadığınız konunun sonuna kadar arkasında olan birisiniz. Para konularında durumunuz iyi olabilir, iyi bir işe sahip olabilirsiniz veya böyle bir potansiyeliniz var. Çalışmıyorsanız kendi alanınızda pek çok birikim yapmış olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi nasıl bir izlenim bırakıyorsunuz? Merkezde şeytan kartı var. Şeytan kartı şudur. Yoğun tutku, yoğun arzu, zaaf demektir. Sizin zaaflarınız olabilir. Burada yüzük kartının üzerine geldi. Evlilikle ilgili, bağlılıkla ilgili zaaflarınız olabileceği gibi yoğun bir çekim etkiniz de var. Yani böyle fiziksel anlamda sizi çok beğeniyor olabilir. Karşı taraf etkileyici bir görüntünüz olabilir ve böyle tutku, arzu, zaaf durumlarından bahsediyor. Ama ben biraz sizin şöyle aldım. Yani bağlanmakla ilgili, ciddi ilişkiyle ilgili, evlilikle ilgili bir hafif de olsa bir takıntı durumundan da bahsedebiliriz. Burçlar önce söyleyeyim. Terazi burada, Oğlak burada, net olarak balık burada. İkizlerin kartı var geri planda. Arkadaşlar ilk kart adalet kartı. Siz ne olursa olsun kendiniz üzülseniz bile asla başkasına haksızlık yapmayan, haksızlık yapmayı istemeyen bir yapınız var. Hatta Bakın kendinizi hasta edecek durumda. Başkasına çok fazla empati duyan bir insansınız. Balığın kartı da geldi burada. İş dünyanız, yani su grubu etkisinde şey vardır. Fazla empati duyma, başkalarının yerine acı çekme. Yani biraz bu tarzınız var. Adalet kartı çok iyidir. İnsanlara haksızlık yapmama, dengeli durmaya çalışma. Yani adil olan neyse o tavrı alma. Gerekirse kendinizden taviz verme durumunda bir adalet vurgusu var burada. Hani bu zarar verir. Gerçekten insana zarar verir ama çoğu insanda da zerresi olmayan bir özelliktir. Keşke herkes de olabilse. Ciddi anlamda. Fakat bu sizi o kadar üzüyor ki, o kadar aslında kendinize zarar veriyorsunuz ki. Böyle aşırı empatik, aşırı başkaları odaklı bir yapınız geldi burada. Karşı cins, ben öyle değilim diyorsanız karşı cinsin gözünden size bakıyoruz burada. Evet. Yine akışa bırakma durumunuz var. Bu kadar şey olsanız da işte karşı cins böyle sizi adil, haksızlık yapmayan, başkasını çok düşünen, yardımsever bir modda görse de ama bir tarafınız da şeytan tarafınız da var. Biraz önce dedik, takıntı durumunda, işte zaaf durumunda başkalarını çok rahat da etkileyebiliyorsunuz. Hatta karşı taraf şaşırıyor. Nasıl böyle etkiledi? Nasıl mesafeli, soğuk bir duruşunuz olabilir ama bir o kadar da çekici, cazibeli olabilirsiniz. Hani bu şöyle bir düşünce olabilir. İşte aklınızdaki kişi de olabilir bu konuştuğumuz veya herhangi bir karşı cins. Yani böyle tam işte bana zaafı var, bana çabuk bağlanır, işte çabuk kandırabilirim diyebileceği birisiyken ters köşe yapan birisiniz. Bunu aklınızdaki kişi veya ilişkilerinizde karşı taraf görmüş. Yani hiç ummadığı, hiç beklemediği bir tepkiyle de sizinle ilgili karşılaşmış. Bana çok bağımlı dediği anda bir anda o kişiden geri çekilmiş olabilirsiniz. Umursamaz tavırlara girmiş olabilirsiniz. Ters köşeleriniz çok fazla. Bundan da bahsedebiliriz. Ama ben ne de aldım biliyor musunuz? Daha önce ilişkiler yaşadıysanız çok fazla ihanete uğramış olabilirsiniz. Veya insanlar sizin iyi niyetinizi kullanmış olabilirler. Ondan dolayı artık farklı bir moda da geçmiş olabilirsiniz. Korkularınız var. Aşkla ilgili korkularınız var. Güvenle ilgili. Çünkü siz veriyorsunuz. Çok empatiksiniz, çok adilsiniz ama karşı taraftan onu alamadığınız zaman çok farklı bir boyuta evrilebiliyorsunuz. Yani içinizde de bir şeytan ortaya çıkabiliyor.
Korkun benden. Yani burada bazıları şöyle, çabuk hemen bu kadını veya erkeği çabuk etkilerim. Yani ne kadar çabuk etki, anlatabildim mi? Çantada keklik gibi bir tarzda ilk etapta görüp sonrasında sizin gerçek tavrınızla böyle duvara toslamış gibi bir tavırla karşılaşma durumu yaşamış karşı taraf, karşı cins veya öyle bir potansiyel görüyorlar sizde. Evet, saçlarınız çok dikkat çekici olabilir, gözleriniz ve saçlarınız, özellikle saçlarınız. İlk etapta böyle gözleriniz ve saçlarınız karşı tarafın dikkatini çekiyor olabilir. Burada bir figür almadım ben. Hayalleriniz var. Böyle hayalperest bir yapınız olabilir. Karşı tarafı hayal dünyasına sürükleyecek bir yapınız var. Şey görmedim ben. Ne diyecektim? Ay, diğer cümleyi kurunca o söyleyeceğimi unuttum. Fiziksel olarak beğenilen bir fizik yapısına sahip olabilirsiniz. Yani böyle düzgün hatlarınız olabilir. Bunu da yanlış algılamayın. İlla çok zayıf olmanız veya çok kilolu olmanız olayı değil. Karşı cinsin gözünden nasıl algılandığınız önemli. Dişil arkadaşlarım için bazıları böyle perçem falan bırakıyorsa çok yakışıyor olabilir. Daha böyle cazibeli bir görüntüye bürünüyor olabilirsiniz. Bakın, tutku, alev alev birisiniz. Karşı tarafı yakabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Şeytan da tutkudur aslında. Bakar mısınız? Siz demek aşk ve tutku demek. Yani <laughs> ben bir de şey aldım. Aklınızdaki kişiye sorsak şu an ayrı olduğunuz birisi var ise ne derler? Hem cennetim hem cehennemim diyebileceği birisisiniz. Öyle söyleyeyim. Dibine kadar aşkı, tutkuyu yaşatabiliyorsunuz. Bir o kadar da o kişinin burnundan getirebiliyorsunuz. <laughs> İntikamınız da fena. Ondan bahsedebiliriz. Evet. Oo. Yani siz demek ne demek? <laughs> Cazibe demek, tutku demek. Buram buram yakan, alev alev birisiniz siz arkadaşlar. Yani bu kartlar tesadüfen gelmiyor. Şeytan kartı, zambak kartı. Dişil ya da tam bir erilsiniz siz.
Evet. Şimdi ama bir uzaklık, mesafe var. Yani şu an bulunduğunuz yere yeni mi geldiniz arkadaşlar? Veya böyle sosyal medya üzerinden insanlar beni nasıl görüyor diye mi sordunuz acaba? Çünkü bir taşınma, uzaklık, mesafe verdi burada. İlk etapta sizi, evet, sizinle ilgili izlenimleri çok hoş, çok güzel, çok çekici, çok cazibeli, böyle tam bir dişil diyebilecekleri ya da tam bir eril diyebilecekleri bir yapınız var. İşte yine göğüs bölgeniz, boyun bölgeniz, biraz önce söyledim, saçlarınız, gözleriniz çok etkileyici olabilir. Ben burada şunu aldım bakın. Çok güzel, burada güzel yüzlü birisi çıktı ve çok güzel de olabilirsiniz ya da yakışıklı. Fakat onun dışında bir şey var. Yani belki o kadar standartlara göre aşırı güzel, aşırı yakışıklı olmasanız bile böyle gördüğü anda karşı taraf çarpılıyor bir anda. O kadar etkili bir şeyiniz var ki, auranız var ki özellikle dürtüsel, cinsel anlam, yani size çok fazla çekilen, belki bunu bilerek yapmıyorsunuz ama karşı cins bu şekilde düşünüyor. Çünkü tutku kartlarını çok fazla verdi, cazibe kartlarını çok fazla verdi. Ve ama bunun yanında bakın, ters köşeleriniz çok fazla. Burada iki farklı, o kadar güzel ki, bu kadar çekici, cazibeli, böyle ilk etapta işte wow ne kadar cesur diyebilecekleri birisiyken belki kıyafet tarzınız rahattır, belki konuşma tarzınız veya hiçbir şey yapmasanız bile ilk etapta öyle bir izlenim bırakıyor olabilirsiniz. Fakat bir o kadar da aslında sadık birisiniz. Sevdiklerinize sadık birisiniz. Aşık olduğunuzda o kişiye sadık olabilecek, onu karşı cins sizde görüyor. Aşkın tam yaşanabileceği, bakın, köklü, sağlam bir yapınız olabilir. Yine ailenize düşkünsünüzdür. Aile vurgusu önemlidir. Fakat siz sağlam bir kişiliksiniz. Yani iki yönünüz olabilir. Hem böyle buram buram karşı tarafı yükselten, böyle aşka getiren, yani heyecanlandıran bir yapınız var. Ama bir o kadar da sağlam. Bakın şans kartı var altında. Karşı cins için, hani sizi tanıdığı için ben çok şanslıyım. Bu kadın veya erkek beni istediği için çok şanslıyım. Beni sevdiği için çok şanslıyım. Bakın burada ne geldi? İlk etapta ilk izlenim biraz soğuk, mesafeli, işte takıntılı gibi bir izlenim oluştururken detaylarında insanlar sizi tanıdıkça, eğer tanıma şansı varsa karşı cins konuştukça çok farklı boyutlarınızı görmeye başlayacaklardır. Hani gerçekten ters köşeleriniz çok fazla.
Yani sizi kolay kolay burada balıkta da vardır, ikizlerde de zaten farklı durumlar çok vardır. Tam tanıdık derken çok farklı bir yönünüzle karşı karşıya gelebiliyor insanlar. Yani kolay kolay ya bu kişi, bu kadın bağlanmaya gelmez. Bu kadın kendi özgürlüğünün peşinde, umursamaz tavırlarda derken çok farklı, aslında hiç de öyle olmadığınızda görebilirler. Tam tersi. Yani bu kişi evlilik düşünüyor, ciddi ilişki düşünüyor derken işte tam tersi farklı tarzda da sizi görebilirler. Yani aynı şeyleri de söylemek istemiyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Şöyle düşünün. Ciddi bir iş kadını, mesafeli ama tam tersi bir tarafınız, bir yönünüz de böyle çok işte seksi kıyafetler ve siz elinizde olarak değil, işte çok farklı tarzda işte çocuksu tavırlar olabilir. Anlatabildim mi? İki farklı boyut var burada. Korku, mücrimiyet, salıverme, evet. Tam bana bağlandı, artık bende dedikleri anda pırı diye uçabiliyorsunuz. Onların, karşı tarafın elinden kayabiliyorsunuz. İyileşme, kararsızlık. Burada karaktere daha çok dem vurdu. Biraz balık etkisi var zaten. İkizler de öyledir. Böyle kararsız tavırlar, netleşmeme durumu. Tam işte net ben onu tanıdım derken karşı taraf birden farklı yönlerinizi keşfedebilirler. Biraz korkularınız var. Suçluluk duygusu, vicdan konusu da gelmişti ya buradan. İnsanlar tarafından yargılanmaktan, insanlar tarafından eleştirilmekten çok çekinen bir yapınız var. Belki de zaten kendinize bir kabuk oluşturmuş olabilirsiniz. Koruma kabuğu oluşturmuş olabilirsiniz. İç dünyanız başka, içiniz kıpır kıpır ama dış dünyanızda çevre etkisi çok fazla olabilir. Bundan dolayı bir kabuk oluşturmuş olabilirsiniz. Yani sert bir imaj çiziyor olabilirsiniz, mesafeli bir imaj çiziyor olabilirsiniz. Ama iç dünyanız bambaşka. Bununla ilgili de evet, çünkü özellikle aşkla ilgili bir şeyiniz var. Ağzınız yanmış ya da aşkla ilgili korkularınız var. Karşı tarafa da bu enerji gidiyor. O yüzden böyle bazı durumları hani akışına bırakma. Burada kader çarkı gelmişti. Olacak olan olur, gelecek olan gelir moduna da zaman zaman giriyorsunuz. Şöyle bir şifacı yönünüz de var. İnsanlara iyi gelen, insanların hani konuştuğu zaman karşı taraf aynı zamanda o kişilerin hani şifacı gibi de alabiliriz.
Kendiniz açısından da kendiniz de belki bir iyileşme sürecinden geçiyor olabilirsiniz ama insanlara da iyi geliyor olabilirsiniz. Farklı şekillerde iyi geliyor olabilirsiniz. Fakat kararsızlıktan bahsetti. Ayrılık. Arkadaşlar şu an bir ayrılıktan mı geçiyorsunuz? Bir ayrılık acısı mı var? Burada da hastalık kartıyla açmıştı. İnsanlara o enerji çok yansıyor. Hani şöyle bir izlenim oluşuyor. Bu kişi kendine bir koruma kabuğu oluşturmuş. Aslında iç dünyası hiç de öyle değil. Kıpır kıpır, neşeli, cıvıl cıvıl, güzel, cazibeli, çekici. Fakat bir kabuk oluşturmuş kendine. Sanki bir aşk yarası var ya da bir üzüntüsü var. Bir yerden gitmiş, bir yerden taşınmış. Bu durumu çok fazla da yansıtıyorsunuz. Aşk konusunda da artık daha temkinlisiniz modunu karşı cinse yansıtıyorsunuz aynı zamanda. Devam edelim. Toplum baskısı, toplum etkisi çok fazla. İki yönünüz var ya, siz çift karakterlisiniz. Bu burçlar boşuna çıkmadı. Yani illaki bu burçlarda olmanız gerekmiyor. Yani o karakteri yansıtıyorsunuz. Karşı cins en azından bunu görüyor. İlla ki sizin böyle olmanız gerekmiyor. Bazen böyle yazıyorsunuz ya, işte bana uymadı, ben öyle değil. Hayır, sizin öyle olmanız gerekmiyor ki karşı tarafın gözünden. Hançer. O tehlikeli. <laughs> Siz var ya. <laughs> Yaz. Çünkü çok canınızı yakmışlar. Aşkla ilgili bir can acısı var. Karşı cinse karşı tavır mı aldınız? Artık erkeklerden nefret ediyorum veya kadınlardan <laughs> nefret ediyorum. Yani aşktan nefret ediyorum. Nefret demeyelim ama benden uzak dursun modlarına mı girdiniz? Biraz mesafe mi koydunuz? Belki de yani biraz hüzünlü görüyor karşı cins sizi. Biraz tehlikeli görüyor ama yüzük kartı bakar mısınız? İki kez geldi. Yani ben ciddiyet insanıyım diyorsunuz. Bitti. Ben ciddiyet insanıyım. Ben garantici bir insanım artık. Canım çok yandı. Yani yüzük varsa gel. Yoksa uzak dur. <laughs> Yani yüzük derken ciddi misin? Yani bir ayrılık, boşanma durumu bile olabilir. Bazı arkadaşlarım için yeni bir ayrılık sürecinden geçiyor olabilirsiniz. Ayrılmışsınızdır. Elleriniz de çok güzel olabilir bu arada. Çapkın. Birliktelik. Yani siz net bir böyle ciddiyet isteyen birisiniz. Evet.
Hatır, hatır gönül, geçmiş, geçmiş bir konu var arkadaşlar. Siz böyle her şey bir yana çok değerlisiniz. Bakın bu kartta ben değerlilik çok alırım. Evet, geçmişle ilgilidir. Fakat bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır modu var ya. Nasıldır o? Aşırı değerli olma durumundan bahsedilir. Siz çok değerlisiniz. Bazı arkadaşlarım kahveyi de çok seviyor <laughs> olabilirsiniz. Bundan da bahsediyor olabilir. Ama ben burada şey gördüm. Siz ciddiyet istiyorsunuz. Böyle etrafınızda çok çekici, çok cazibelisiniz. Böyle size o aurayı görmüş olanlar var. Ay söyleyemedim de. Ama siz şöyle bir kabuk oluşturmuşsunuz. Çünkü ciddi bir sanki ayrılık sürecinden geçiyorsunuz ya da bir travmadan geçiyorsunuz. Mesafelisiniz. Yani ciddiyet istiyorsunuz. Ciddiyet varsa gelsin, yoksa uzak durun. Bazı eril arkadaşlarım için flörtöz görüyor olabilir karşı cins sizi. Flörtöz tavırlarda görüyor olabilir. Yani böyle bundan da bahsedebiliriz. Bir kart daha alalım mı? Alalım. Enerjiniz düşük mü? Benim bu açılımda güzel bir konudur aslında. Ama enerjim çok düştü. Yani şu an enerjileriniz çok mu düşük arkadaşlar? Ya da sizin enerjinizi düşünen, sizin özgüveninizi zedeleyen birisi mi oldu? Yani fiziksel anlamda bakın. Cazibe, cazibelisiniz. Aşırı cazibelisiniz. Öldüren cazibe var bakın burada. <laughs> Öyle bir filmim vardı. Çok cazibeli ve tehlikelisiniz. Öyle söyleyeyim. Evet. Ondan şüphe etmeyin. Çok çekicisiniz. Karşı taraf sizden fiziksel anlamda özellikle, evet aşk, duygusal konu garanti veremem ama fiziksel anlamda çok fazla çekiliyor. Sevginizi ifade edin. Ayrılık, ayrılık bu ne arkadaşlar? Bir ayrılık, bir evli, tam evlenecektiniz. Yani nişandan mı, evlilikten mi dönüldü? Bir ayrılık durumundan bahsediliyor. Bunu çok mu anlattınız çevreye? Bağımlılık, kontrol. Şu an evet çok temkinlisiniz arkadaşlar. Mesafelisiniz, çok çekicisiniz. Ama artık sevginizi ifade etme konusunda, aşk konusunda, ilişkiler konusunda temkinlisiniz. Bu karşı tarafa çok fazla yansıyor insanlara. Ama bir ayrılık yaşamışsınız. Bununla ilgili paylaşımlarda bulunuyorsanız, bununla ilgili birilerine bir şeyler anlatıyorsanız bundan bahsediliyor. Aklınızdaki kişi ise ayrıldı artık. O hala çok çekici, çok güzel fakat beni bıraktı ya da ayrıldık. Kendinizi kontrol ediyorsunuz. Bir taraftan da her ne kadar bazı durumlara akışa bıraksanız da, iyileştim deseniz de bağımlılık çalıştıran bir yönünüz var. Belli bağımlılıklarınız da olabilir ama artık özgürlüğümün peşindeyim dediğiniz bir durumdan da geçiyorsunuz muhtemelen. Evet, dediğim gibi biraz enerji düşük geldi bana. Böyle Kendinizi mi biraz önce söylediğim gibi iyi hissetmiyorsunuz? Ya da iyi hissediyorsunuz, böyle enerjileriniz insanlara iyi mi geçmiyor? Hayırlısı olsun. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.